Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Başkanımız aramızda. Kendilerinin görüşlerini alacağız kongre hakkında. Burası şu an kalabalık. Eşit bir kalabalık mevcut. Kendileri görüşlerini bildirecek.
Öncelikle hoş geldiniz. Abdullah Bey, Su T V'ye sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri yalnız bırakmadınız bu güzel oluşumda. Hemşehrilerim adına çok teşekkür ediyorum size. Sizler de hoş geldiniz. Nasip olursa bugün beşinci olan genel kurulumuzu yapıyoruz. Aslında kurul diyoruz da kongre bu bir. Ee, güzel bir şenlikle başlayacak inşallah. Konserimizle başlayacak. Sonrasında güzel bir protokolümüzün katılımı var. Hemşehrilerimizin yoğun bir katılımı var. İnşallah güzel bir bayram havasında güzel bir kongre geçireceğiz.
Başkanım burası çok kalabalık. Bu kadar misafiri toplamak, ağırlamak, sizi sevenler, hem Diyarbakır'dan hem Şuş'tan hem Mersinliler olarak insanlar akın akın geliyor. Bu kadar kitleye hitap etmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Şimdi aslında bu bir dernekçiliktir. Bizden önce de bir eser var. Biz o eserin devamını getiriyoruz aslında. Sağ olsun bizim hemşehrilerimiz zaten birlik beraberlik içinde bu tarz organizasyonlara katılıyorlar. Ve bu arada dernek başkanlarımız da Türkiye geneli onlar katılmış. Bizlerle beraber geliyor. Ee, Çermik Belediye Başkanımız bugün bizlerle beraber. Ee, sivil toplum kuruluşları, işte muhtarlarımız onlar da bizlerle beraber. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Ee, çok sağ olun başkanım. Su T V ailesi olarak bizlere iletmek istediğiniz bir konu olur mu?
Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz. Hemşehrilerimize Su T V'yi izleyin diyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.